Selam. Arkadaşlar <laughs> bayağıdır video atamıyorum. Çünkü telefon kırıldığı için, ne telefon lan, tablet kırıldığı için video atamıyorum. Yayında burayı göstermiştim aslında, birkaç kişi gördü. Aslında 6 mıydı kanka? 7. 7. bölüm. 7. bölümde burayı yapıyoruz. Ama tablet kırıldığı için 7. bölümü yayınlayamıyorum. 7. bölüm. Şu an 7'yi mi çekiyoruz? Aa, yok 6.
7'yi çekiyoruz.
Dur lan oğlum neydi ya işte. İşte buranın videosunu çektik ama tablet kırıldığı için video yayınlayamıyorum. Şimdi bana paranoyak diyecekler. Hayır arkadaşlar, ben <clears throat> şurada bir varlık var, ben onunla konuşuyorum. Bu değil tabii ki de.
Niye bakıyorsun?
Sabahtan beri video kaydı çöktüğü için şunu tutuyorum. Allah, çökmeyeceksin değil mi? Çökmüyor, tamam. FPS'te bayağı kıstık. Sen buraya ne yapıyorsun ya?
Para kazanacağım.
Kazanacak. <laughs> Arkadaşlar bu arada bazılarınız şey diyebilir, tuşları abi saydam yap da gözümüz şey olmasın. Arkadaşlar tuşları saydam yapmak için tuşa özel kontrollere tıklıyorum, oyun çöküyor. O kadar düştük yani. Bu bölümde yapacağımız şey peki yani yapacağımız şey demeyeyim de yapmaya çalışacağımız şey, bu arada burası böyle gözüküyor. Burayı aşağıyı çok tanıtmadım. Allah, oyun çökecek. Hani bu evi komple kıracağız arkadaşlar. Yani bu ne? Biz aşiretle yaparsan anca böyle olur. Kanka bir duraydın hani. Arkadaşlar valla dur, dondu, dondu, oyun dondu. Arkadaşlar valla telefondan kayıt almak çok zor. Ve buraları falan yayında yapmıştık. Kanalda var. Aslında bayağı eskiden yapmıştık da. Evi kırmaya geçeceğiz de. Kanka alttan değil de üstten mi kırmaya?
Arkadaşlar buraları çok uzatmayacağım. 8. bölüm daha uzun olacak. Buraları kesit kesit koyuyorum.
Başlasak?
Evi yakalım.
Hayır oğlum, odunlar lazım bize. Arkadaşlar çatıyı niye böyle yaptık? Bir demirden çaldık yani. <gasps> Yapma yapma. Oyun kasacak, çökecek oyun, yapma. Yapma. Yapma oğlum, yapma lan. Yapma. Bu ne? Yapma. Kara gümrük ya. Oğlum kediler falan var bak. Ölür, yapma oğlum. Sen nasıl düşüncesiz bir insansın? Bazıları soracaktır yani yemek adam. Zaten sesi gelmiyor, ne alaka? Arkadaşlar ben bu it bilmiyorum. Yapma. Yakma oğlum, yapma lan. Lootlar var, yapma lan.
Lan yapma oğlum, yapma lan, yapma.
Oğlum vurma vurma oğlum. Vurma lan.
Oğlum çok FPS düşürüyor, yapma lan. Aa, direkleri kıralım. Direkler ne alaka? Kayıt devam ediyor arkadaşlar. Allah'a şükür. Allah'a emanet. Ya biliyorsunuz ki ben bir şeyi kafaya koyarsam yaparım. Ben neyi kafaya koydum? Ben joystick alacağım dedim. Kaç yılında o videoda. Şu anda ben koydum baba, ben kafaya koydum, ben bilgisayarı bulurum. Oyunun sesini açsam FPS'im düşüyor yani. İşte o oyunu kasan arkadaşınızın şey yapmayın. Onları anlayın arkadaşlar. Onlar can can ciğer. Adamlar seçenek sunmuş arkadaşlar. Şuradan oyununuzu bir 5 FPS 10 FPS yapın. Görün bakayım oynanıyor mu oynanmıyor mu? <laughs> Bilgisayarda olanlara söylüyorum değil mi? <laughs> 1.12.2 bile oynatmıyor arkadaşlar. Bak bu deniyor şu an. Yaşamaya çalışıyor. Kanka 15 FPS yapsana. 15 FPS oynatıyor ucunda. Şu an ben kayıtta 15 ya, en düşük 15. Oğlum eskiden ben de 5 FPS'de oynuyordum. O ilk videolar görenler varsa. Baya baya kırdık. Arkadaşlar şöyle. Arkadaşlar baya kırmayı bitirdik bir moladan sonra. Abo burada haritalar var. Ben almam. Burada ne var? 4 demir, odun falan. Bunları sen mi koydun? Ne vuruyor bana? Ya Allah kahretmesin ya. Arkadaşlar bu videoluk da bu kadar olsun. Tüm evi kırdık. Ya yaptım ama yine de bir duyuru videosu gibi de olabilir. Kısa bir bölüm oldu. Biraz fazla kısa olabilir. Niye kafa sallıyorsun kardeş? Ay, videoya devam ederdim ama yemek adamın sesi gelmiyor videoya ne yazık ki. İşte yayında burayı gösterdik. Aslında buranın yapılış videosu var arkadaşlar ama yayınlayamıyorum. Şu an cihazda pek şu an elimdeki cihazda pek video çekmeye müsait değil. Ya aklımda vardı, o kenarları kırdın değil mi? Akvaryumun içinde balığımız yok değil mi? Bir dahaki var mı lan? Var var. Bir tane var. Küçük küçük. Neyse. Videolukta bakar olsun. Arkadaşlar bir destek olsanız çok sevinirim. Çünkü video atamıyorum bu FPS'lerde ve bu cihazda. Neyse bay bay.